H D Teknik Kombicim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz eşya e, kart test cihazını gösteriyoruz arkadaşlar. Şu an bak motorumuz dönüyor. E, yani e, beyaz eşyada bulunan e, çoğu makinelerin böyle kablo grupları ve parçaları aracılığıyla testini yapabiliyoruz şu an için. E, bu şekilde karta bağlantılarını yapıyoruz. Daha sonra testimizi yapmış oluyoruz. Kartın çalışıp çalışmadığını test ediyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> yandaki test grupları da var. Yani her cihazın en fazla iki üç taneye uyum sağlıyor. Kablo grupları var arkadaşlar. Yani böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, kanalıma abone olun. Ve e, şu an Mahmut Usta'yı görüyorsunuz. Mahmut Ustamız da e, kart ve programcı, kart tamirci ve programcı arkadaşımız. E, diğer Mahmut Usta da var. E, o da şu an sigara yakmak üzere hazırlık yapıyor. Var, e, Mahmut Usta e, benim dayıoğlu. Çok samimiyiz. Yani her türlü yardımcı oluyoruz birbirimize. E, bu gördüğünüz makinede e, kayıtsız, kayışsız çalışan e, çamaşır makinesine ait. Burada gördüğünüz kablo grupları arkadaşlar test yapmamıza yarıyor. Buzdolabı motoru, ondan sonra e, diğer çamaşır makineleri, beyinli çamaşır makineleri, kablo grupları arkadaşlar. Ariston kartlara e, bilgisayar aracılığıyla bir aparat takarak e, program atabiliyoruz. E, E P ROM'lara program atabiliyoruz. Ve taş direnç değişimleri veya varistör değişimleri, tüm arızaları burada giderebiliyoruz arkadaşlar. Klima, kombi ve beyaz eşya kart tamir işlerine başladık. Ee, sadece kombi kartı yapıyorduk. Şimdi tamamını yapıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.